Çıkaramayacağınız bir cumba pencereniz mi var? Bunu deneyin. Kırmıyorsanız içinde inşaat demiri var. Çoğu kişi mermer döşer, rahat koltuk sanır ama tozlu bir çöplüğe dönüşür. Bir çekişte felaket, tüm alan boşa gider. Hileleri bırakın, bu tasarım işe yarar. Perdeleri pencere içine takın, motor ekleyin, sesle kontrol harika. Çıkıntıyı yükseltin ve çekmeceli masa yapın. otuz santimetre çekerek alan kazanın. Şimdi rahat çalışma alanı. Laptop, kahve, tamam, ofis hazır. Dağınıklık yok, kayma yok. Arkaya durdurucu ekleyin, çabasız düzenli kalır. Tek gecelik stand olur, masayı makyaj masasına çevirin. Hazırlanmak için ideal. İki yüzlü dolap ekleyin. Bir yanda kitaplar, bitkiler, diğer yanda kozmetikler. Mantıklı depolama. Artık gerçek ev ofisi, iş veya yan işler için harika. O da şık alanı alır. İşte uyum böyle olur. Duvarı ahşapla kaplayın. Spot ışıkları ve L E D şeritler ekle, alt dolapları yana uzat, mevsimlik eşyaları sakla, içeride, üstte kupa veya mumlar, duvarda uzun gardırop, üst rafta az kullanılan yatak takımları, solda iki bölge, üstte elbiseler, altta katlanmış giysiler, sağda çift askılar. Üstte güncel, altta gelecek sezon kıyafetleri, yan dolap, üç çekmece, üstte iç çamaşırı, ortada çoraplar, altta çamaşırlar, bölücü düzenler, çamaşır torbası, kapı yanında duvar kancaları al, palto, şapka, çanta as, üstünü ek depolama için kullan, kapıları kapat, toz girmez, o cumbalı pencere artık boşa gitmiyor. Şimdi çalışma alanı, makyaj masası ve dolap bir arada.